Merhabalar sevgili aslan ve yükselen burcu aslan burcu olanlar. Şimdi sizlerin de Haziran ayınızı anlatmak üzere karşınızda bulunmaktayım. Tabii ki Haziran ayının en önemli gök olayı beş Haziran iki bin yirmi ay tutulması Yay burcunda. Sizin gibi bir ateş elementinden olan Yay burcundaki dolunay ve ay tutulmasını lütfen izleyiniz. Zaten E, sabitlenmiş yoruma aşağıya bırakacağım. Bitiş ekranına bırakacağım. Oralardan izleyebilirsiniz. Çünkü altı aylık bir enerjiye misafirlik edecek ay tutulması ve güneş tutulmaları, biliyorsunuz altı aylık enerjiye misafirlik ediyor. Dolunay ve yeni aylar ise o ay bir aylık enerjimizi anlatıyor bize. Her ikisi de çok önemli ama tutulmalar çok çok daha e, uzun vade olduğu için lütfen izleyiniz. Hangi evde geçirdiğiniz çok önemli sevgili aslan ve yükselen aslanlar. Hemen açıyoruz bakalım. Ee, bir şeyler bekliyorsunuz. Ee, iki vakit sonra falan gelecek. İlk, ilk haftası, ayın ilk haftası beklenti. Güzel, tılsımların beklentisi, paraların beklentisi. Hani hasadı yapacaksınız ama biraz daha bir iki vakit falan var. Yani burada belki bu yedi sayısını te-, e, temsil eder, eder. Tılsımların yedilisi, bir de konuşabilsem. Ayın aslında ilk haftası, ikinci günü ya da üçüncü günü böyle güzel bir şeyler, haber ya da para elinize geçebilir. Bu arada açmaya devam ediyoruz, devam ediyoruz. Ne kadar, ne kadar, evet güzel çıkıyor derken bir şoklama haber geliyor sevgili aslanlar. Ay sonuna doğru, Haziran'ın sonuna doğru. Ama bakın deste üstünde de kutlama, e, görüyorum. Şimdi bu şoklama haber yalanla alakalı olabilir, kurnaz kişilerle alakalı olabilir. Paranızı, pulunuzu, her şeyinize sahip olunuz sevgili Aslan Burcu. Ee, belki bir yuva yıkımı, yani boşanmak isteyenler var şimdi mesela diyorum her zaman aramızda. Ve bunu gerçekleştirmek isteyenler, hani gerçekten yuva yıkımını, boşanmak isteyen boşanabilir. Ama bir vole vuracaksınız. Bakın bu e, sizin parayı tuttuğunuz bir şeyi, bakın bir şeyi ne kadar sıkı tutarsanız o şey o kadar hızlıca sizden uzaklaşır. Bir şeyi tutmaya çalışıyorsunuz, eziyet ediyorsunuz ve sizden uzaklaşıyor. Bu bir sevgili de olabilir, bir aşk da olabilir, yani bir para da olabilir. Dikkat edin. Ama hemen ardından bir vole vuruyorsunuz ve aslında hayatınızın aşkıyla da tanışabilirsiniz. Çünkü hemen üstünde kupaların ası. Şans şans üstüne şans sevgili aslan ve yükselen aslanlara. Çünkü burada vole vuruyorsunuz. Çok güzel bakımlı eteklerinizde paralar ve efendim burada kupa ası da büyük bir şans, barış, rakiplere alt etme, onların arasından sıyrılma, böyle hani o muradına erme, yeşil yoldan geçme e, demektir. Yani güzel aslar, güzel e, kartlardır. Burada da bir evet diyeceksiniz. Bir anlaşmaya, bir sözleşmeye, bu gelen voleye vurgusuna bir evet diyeceksiniz. Bir de burada üstüne üstlük cilası olmuş kupaların dokuzlusu, bu da ne demekti? Artık öğrendiniz. Bu da, bu da yine çok büyük bir şans, mucize, kısmet demekti. Kupaları ardıma attım. Dinleniyorum. Ben biraz dinlenmek zorundayım. Hayatımda beklediğim bir şeyler gelecek bana. Dinlenmek zorundayım dediğiniz bir ana gelebilirsiniz efendim. Çok güzel. Yani bir tane bir haber kartından e, mada diğer kartlar müthiş güzel çıktı. Burada da sizinle alakalı bile olmayabilir. Yani dışarıdan duyduğunuz ve enerjiyi kapatıyorum. Duyduğun bu kadar güzel kartlar çıkıp da bir tanesi olumsuz çıkarsa zaten biz ona E, olumsuzluk var bu açılımda diyemeyiz tabii ki. Hemen olumlamanızı da söyleyelim. Gizem. Demek ki bakın yalanlar dolanlar, siz bir şey öğreneceksiniz. Merak ettiğim bütün bilgiler avuçlarıma geliyor. Tecrübelerimle birlikte bu bilgileri birleştiriyor ve kendimi daha güvende hissediyorum. Ne kadar güzel, gizemli bir şey var. Yani gizemli bir şey var. Bunu öğreneceksiniz. Avuçlarınıza gelecek Haziran'a doğru, Haziran sonuna doğru. Ee, ve gerçekleri öğrenmek belki sizi böyle bir şok edebilir. Aslında öğrenin bence. Gerçekleri öğrenmeniz de gerekiyor zaten. Hani bir yalanın içinde yaşamaktansa kurnaz kişilikler böyle bunların foyaları meydana çıksın e, ve güzel bir aşk da yaşayabilirsiniz. Var olan aşkınız da kutsanacak çünkü güzel bir e, kupaların ası ve aşıklar kartı çıktı. Evet, like'ınızı alırım, yorumunuzu alırım. Mucize mucize üstüne mucize aslan burcuna yazınız. Kayıtlı kayıtlı sekili aşağıda dursun. Yükselen burcunuzu izleyiniz. Bunları hatırlatayım. Neslihan Şirin Hayat kanalında da haftalıklar atıldı. Kahvenizi bir izleyiniz. Ve efendim Al Bilgi kanalında da biliyorsunuz burç yorumları yapıyorum. Çok sürpriz videolar geliyor. Abone olursanız efendim çok güzel olur. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.